Merhaba sevgili izleyenler. Bugünkü konumuz ekonomi ve mermer sektörü. Konuğumuz da İmsa Mermer Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Tekin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bu pandemi döneminde bize de vakit ayırdınız. Tabii ki biz de pandemi kurallarına uygun bir şekilde sosyal mesafemizi de koruyarak röportajlarımızı yine gerçekleştiriyoruz.
Evet, evet, çok sağ olun.
Evet, e, öncelikle tabii ki sizden bahsedecek olursak Ahmet Tekin kimdir ve İmsa Mermer hakkında bilgi alabilir miyiz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, bize bu fırsatı sağladığınız için. Ee, Ahmet Tekin benim ismim. bin dokuz yüz yetmiş altı Antalya doğumluyum. Ee, asıl mesleğim bilgisayar mühendisiyim. Ee, yaklaşık on altı yıldan beri de e, mermer ve yeraltı kaynakları sektöründe e, faaliyetlerini yürüten bir aile şirketimiz var. E, bu şirket bünyesinde de e, ailemiz ve diğer ekip arkadaşlarımızla birlikte faaliyetlerimizi yürütüyoruz. E, şirketimiz bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulmuş olan bir şirket. E, kuruluşunda e, babamızla birlikte yine yanında e, üç ortayla birlikte şirket e, ilk kuruluyor. Daha sonra e, diğer ortakları ayrıldıktan sonra babamız devam ediyor şirkette. Ve e, babamızla birlikte de e, şu anda e, üç kardeşiz. Üç kardeş olarak aile şirketini e, yürütmeye çalışıyoruz.
Evet, çok güzel. Ee, peki burada mermer sektöründen de bahsedecek olursak özellikle Antalya'daki ve Türkiye'deki potansiyelinden.
Hı hı.
E, çünkü bildiğimiz kadarıyla siz işte yurt dışıyla da çalışıyorsunuz. E, demek yani Türkiye'deki potansiyel, Antalya'daki potansiyel de çok yüksek imajını da yaratıyor burada aslında.
Evet, evet.
E, nasıl hani bu potansiyelden bahsedebilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki çok teşekkür ediyorum. E, tabii e, mermer e, ürün olarak, yeraltı kaynağı olarak baktığımız zaman e, Alp Himalaya kuşağı dediğimiz bir kuşak üzerinde e, bulunan bir yeraltı kaynağımız.
Hı hı.
E, Alp dağlarından e, bakıyoruz, işte e, Himalaya dağlarına kadar olan geniş bir coğrafyada e, değişik renk, desende, kalitede mermer ürünleri bulunmakta. E, ve yine e, genel itibariyle ekonomik e, bir değer olarak düşündüğümüz zaman da yaklaşık altı yüz yedi yüz çeşit arasında tespit edilen şu anda mermer e, ülkemizde mevcut, Türkiye'de mevcut. Ve yine e, Antalya özelinde baktığımız zaman da e, şu anda e, Türkiye'nin genel ihracat rakamları ve genel üretim rakamları içerisinde yaklaşık yüzde otuzun üzerinde bir paya sahip olan bir şehir Antalya. E, baktığımız zaman yine Antalya'ya e, turizm, tarım, e, sanayisinin gelişmiş olduğunu e, görüyoruz. E, bundan da büyük mutluluk duyuyoruz.
Ama e, çok belki bilinmese de kamuoyu nezdinde e, özellikle Antalya Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği'nin verilerine ve rakamlarına göre e, şu anda mermer ürünü e, zaman zaman birinci sırada e, ihraç edilen ürünlerin başında yer alıyor. Tabii bu pandemi sürecinde e, ciddi manada bir e, gerileme oldu sektörümüzde, mermer sektöründe. Çünkü mermer ürünü genelde sıcak satışla e, yapılan renk, desen, e, karakter olarak da e, yerinde bizzat incelenmesi ve görülmesi gereken bir ürün. E, ondan dolayı e, bu pandemi sürecinde belli bir oranda düşüş olmasına rağmen e, yine de son dönemlerde özellikle son üç aydan itibaren e, kendisini toparlamaya çalıştı. E, bu şekilde Antalya özelinde de mermer sektörünün özellikle e, yerine değinmiş olabiliriz.
Evet. Peki, e, hani bir mermer üretilirken mi denilir artık hangi aşamalardan geçiyor?
Evet, şöyle çok kısaca bahsetmek gerekirse, öncelikle bir mermer sahasıyla alakalı Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nden bir ruhsat almanız gerekiyor alan için. Daha sonra bu ruhsat eğer uygunluk olursa, olumlu bir görüş verilirse sizin adınıza rezerve ediliyor ve ruhsat kesiliyor. Daha sonraki aşamalarda da yaklaşık şu anda on sekiz tane devlet kurumunun bizzat sahaya giderek incelemeleri neticesinde ilgili mühendislerinin ya da bilirkişilerin, uzmanlarının sahaya gidip sahayı incelemeleri neticesinde bir izin aşamasından geçiyor. Eğer bütün kurumlar olumlu bir şekilde bu izni verirlerse akabinde tekrar Ankara'ya Orman Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı'na gidiyor izinler. Şu anda Cumhurbaşkanlığı incelemesinden sonra eğer uygun ve olumlu bulunursa akabinde diğer aşağıya doğru da yine izinlerin onay ve olumlu eğer sahadaysa verilme aşamalarını yaşıyoruz ve o şekilde de bir sahanın çalışmaya başlamasını temin etmiş oluyoruz.
Evet.
Hı.
Peki sizin ocaklarınız nerede? E, nerelerde hizmet veriyorsunuz?
Biz şu anda Antalya, Burdur ve Isparta bölgesinde mermer sahalarımız var. Bunun yanı sıra da Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde bir işleme tesisimiz var.
Hı hı.
Firma olarak yaklaşık yüzde doksana yakın üretmiş olduğumuz ürünleri ihracat ürünü olarak gönderiyoruz. Yüksek kalitede ve homojen bir renk yapısına sahip olan ürünlerimiz. Ve bu şekilde Antalya, Burdur, Isparta'daki e, özellikle Antalya'daki ocaklarımız şu anda en çok e, rağbet gören e, ürünlerimizin başında yer alıyor. E, kısaca eğer isterseniz e, son yaptığımız birkaç işten de sizlere bahsetmek istiyorum.
Sevinirim.
E, şu anda e, büyük bir proje olarak e, bildiğimiz gibi e, telekomünikasyon ve e, özellikle telefon e, alanında büyük bir firma var. Huawei isminde bir firma. Şu anda e, bu firmanın e, Shenzhen şehrinde, Çin'in Shenzhen şehrinde yapmakta oldukları bir e, üretim laboratuvarları e, inşaatları var. E, yaklaşık yüz on bin metrekare alan üzerine kurulu bir e, proje. E, bu projede de e, şu anda ana e, ürün, ana taş olarak bizim e, Antalya'daki e, Saklıkent bölgesinde bulunan mermer ocağımızın ürünlerini tercih e, ediyorlar. E, tabii bu ürünümüz özellikle homojen bir yapıya sahip. E, büyük bir alan içerisinde kullanıldığı zaman e, göze herhangi bir farklı e, rahatsızlık vermeden e, rahatlıkla kullanılabil, kullanılabilen bir ürün. Bunun yanı sıra yine e, artistik şekilde kullanılabilecek e, ürünlere de hitap ediyor. İşte sütunlarda olsun, sütun ayaklarında olsun ve benzeri birçok alanda C N C'lerle çeşitli işlemeler yapılarak da kullanılabiliyor. E, çok homojen, çok kullanışlı bir e, mermer ürünü olduğu için de tercih e, sebebi oluyor. Bundan dolayı da çok mutluyuz. Özellikle ülkemiz adına, Antalya'mız adına e, ve şirketimiz adına da e, böyle bir projenin e, taşlarını vermekten, ürünlerini vermekten büyük mutluluk duyuyoruz. E, bunun yanı sıra şu anda yeni anlaşmış olduğumuz e, Lotto Casa isminde bir e, Kore'deki Seul'de e, bir projeye e, yine e, ürün tedariki noktasında çalışmalara başladık. E, yakın zamanda ilk parti e, ürünlerimizi ihraç ederek bu projedeki e, ürünlerimiz kullanılmaya başlamış olacak. Ve yine e, yine yakın zamanda e, Singapur'daki bir projeye de yine aynı ocağımızın ürünlerini göndererek şu anda kullanımı noktasında e, bir destek sağlamış oluyoruz. E, genel itibariyle ürünlerimiz e, ihracat e, odaklı e, ürünler e, ve bu şekilde e, sektörümüze ve yine paydaş sektörlerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Sizin, e, Çin'de olsun, hani yurt dışında yaptığınız bu faaliyetler Türkiye ekonomisine de ciddi bir katkısı var aslında. Bu konuda yine bu tarz çalışmalar yapmayı düşünüyor musunuz yine?
Tabii ki e, ekibimiz e, sürekli e, yurt dışı e, özellikle firmalarla e, irtibat halindeler. E, yapılmakta olan yeni projeler var ise ihaleye çıkarılmış ya da yapım süreciyle alakalı bilgi edinebildiğimiz noktalarda e, ekibimiz hemen irtibata geçerek e, projelerle alakalı Bilgiler alıyorlar ve akabinde de bizim ürünümüz eğer o projede kullanılabilir, uygulanabilir bir ürün ise e, gerekli e, çalışmalar, yazışmalar yapılıyor E, ve bu şekilde e, süreci takip ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii şu anda e, pandemi süreci olmasına rağmen e, belki çok fazla e, yatırım düşüncesi birçok e, firmada olmayabiliyor ama biz özellikle e, bu süreci fırsata çevirmeye çalışıyoruz. E, özellikle Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan işleme fabrikamızı e, büyük bir revizyon e, içerisine aldık şu anda. E, genel itibariyle hem kapasite artışı noktasında hem daha kaliteli e, ürünler çıkarabilmek adına e, ciddi bir yatırım e, sürecine girmiş bulunuyoruz. Tabii burada da e, özellikle bölgemizde bulunan e, mermer makineleri konusunda ki firmalarla çalışmayı e, özellikle e, şu anda düşünüyoruz. Hem yerli üreticimize destek olmak adına e, hem de diğer e, servistir vesaire konuları noktasında daha hızlı bir şekilde çözüm bulabilmek adına şu anda e, bu yatırımlarımızı da sürdürme düşüncemiz bulunmakta.
Evet. Ben, e, bir de şunu merak ediyorum. Bir mermerin kalitesi neye göre değişiyor?
Evet, e, şöyle yani mermer genelde görsel olarak e, sunulan bir ürün. E, Bunun da tabii mimarlar olsun, tasarımcılar, designerlar e, bu konuda görüşlerini bildirerek bir mermer modası oluşturuluyor.
Hı hı.
E, mesela şu anda gri renkli taşların dünya genelinde ciddi manada bir modası var. Birçok projede yerli bazı projeler olsun, yurt dışındaki bazı projelerde gri renkli taşların daha fazla kullanıldığını görüyoruz.
Hı hı.
E, tabii hiçbir zaman eskimeyen, değişmeyen bej türü açık renkli taşlar da e, olmazsa olmazlarından projelerin.
Hı hı.
Çünkü belli bir zaman sonra koyu bir e, rengin olduğu ortamda çok fazla insanlar e, bulunmak istemiyorlar ya da belki e, biraz basık bir e, izlenim verebiliyor. Bundan dolayı daha çok açık renkli, bej renkli taşlar tercih ediliyor. E, bizim de tabii e, sorunuza gelecek olursak e, genelde mermerin kalitesi e, sağlamlığıyla alakalı, e, rengiyle alakalı. E, rengindeki mesela herhangi bir bej taş varsa içerisine başka kırmızı, sarı, yeşil gibi renklerin girmemesiyle birlikte taşın kalitesi ve e, ekonomik değeri daha yüksek şekilde e, ele alınabiliyor. E, tabii bir de taşın sürekliliği çok önemli. Yani bir e, ocaktan çıkarılan taş eğer e, daha dar alanlarda kullanılabiliyorsa butik taşlar seviyesine gelmiş oluyor ve bu şekilde biraz daha e, sürüm olarak daha düşük seyreden taşlar oluyor. Ama e, büyük projelerde kullanılabilen taşlar e, sürekli kendisini e, koruyabiliyorlar ve büyük projelerde de özellikle tercih edilebiliyorlar.
Evet. Ee, peki bundan sonraki hedefleriniz nedir?
E, Bundan sonraki hedeflerimiz e, tabii ki mümkün olduğu kadar e, ülkemiz için, milletimiz için, Antalya'mız için e, elimizden gelenin en üst noktasında e, mücadelemizi verebilmek, çalışmamızı yapabilmek. E, çünkü üretim olarak ihracat odaklı bir ürün çalışıyoruz. Bundan dolayı da e, piyasaların veya mermer piyasasının e, talep ettiği eğer ürünler olursa güçlü Ar-Ge ekibimizle birlikte de e, bu tür ürünleri bulma noktasında faaliyetlerimizi e, sürdürmeyi düşünüyoruz. Ve yine dediğim gibi özellikle işlenmiş ürün noktasında da e, organize sanayi bölgesinde bulunan fabrikamızda yapacağımız yeni güncelleme ve revizyonlarla da daha üst kalitede, daha üst seviyede ve daha e, yüksek metrajlarda ürün yapabilmeyi hedefliyoruz. E, hedeflerimiz şu an için bu şekilde. E, tabii ki bu özellikle pandemi süreci sektörümüzü ciddi manada etkiledi demiştik sözümüzün başında. Ee, özellikle bizim yurt dışından gelen e, müşterilerimiz ve misafirlerimiz tabii e, şu andaki ulaşım kısıtlamalarından dolayı gelemiyorlar. E, mümkün olduğu kadar şu anda işte fotoğraf veya video çekerek e, mermer satmaya çalışıyoruz. Özellikle Hindistan bölgesine, Hindistan'a şu anda fotoğrafla ve video çekimleriyle e, mermer satılıyor. İşte bir gün e, fotoğraflar çekiliyor, müşteriye gönderiliyor. Onlar tek tek inceliyorlar ve akabinde de beğendikleri taşlar ve ürünler olursa onlara onaylayarak ihracatı gerçekleşiyor. Onun dışında da yine pandemi sürecinden önce Türkiye'de kalan, gidemeyen müşteriler var ise onlarla birlikte de şu anda yine ihracatımız devam ediyor. E, tabii ki temennimiz çok kısa bir zaman içerisinde bu e, yaşamakta olduğumuz e, sıkıntılı süreçlerin, özellikle Covid e, rahatsız hastalığının, virüsünün bir an önce e, yok olması ve insanların e, eski sosyal yaşamlarına, e, konforlu yaşamlarına tekrar dönmelerini arzu ediyoruz. Tabii ki önceliğimiz bu şu anda.
Ben hemen, e, sonlandırmadan şunu da sormak istiyorum. E, şene-, genellikle şöyle bir algı var. İşte, e, mermer ocakları işte doğayı katlediyor şeklinde. Ama sizin orada gelip çekimler yaptığımız zaman, e, çok, e, ince bir detay dikkatimi çekti. İnce ve çok önemli bir detay. E, orada, e, hani işlem yapılan yerlere tekrar fidanlar dikiliyordu.
Evet.
E, bu konuda neler söylemek istersiniz? Nasıl bir şekilde yürütüyorsunuz bu çalışmaları?
Tabii ki. E, tabii biz e, sektörde elimizden geldiği kadar da e, bazı projelerde öncü olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, şu anda e, özellikle bazı ocaklarımızda e, bölgesel olarak ekonomik değerini e, yitirmiş olan alanlarımızı hızlı bir şekilde e, Orman Bakanlığı'nın ve Orman e, Yönetmeliğinin istediği şekilde e, Rehabilite çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
E, o bölgede yetişebilecek en uygun ağaç cinsini belirleyerek e, yine e, uygun şekliyle e, o bölgelere ağaç e, dikimi noktasında e, hızlı bir şekilde yeşillendirme çalışmamız yürüyor. Tabii e, bu arada şunu da söylemekten geçemeyeceğim. E, yaklaşık şu anda Orman Bakanlığı'nın e, bütçesinin yüzde altmış gibi bir rakamını e, özellikle mermer ve maden sektörünün ödemiş olduğu çeşitli vergiler ve harçlar, buna benzer e, ödemeler e, oluşturuyor. Yani şu anda e, çevremize baktığımız zaman e, yapılmakta olan yeni ağaçlandırma alanlarının e, büyük çoğunluğu yine mermer sektörü ve yeraltı madencilik sektörünün sağlamış olduğu kaynaklarla açıkçası yapılıyor. Ve yine baktığımız zaman e, yangın arazözleri olsun, diğer e, çeşitli ekipmanlar olsun, hepsinin alımı noktasında da yine e, bizim mermer ve madencilik sektörünün kaynakları e, özellikle sarf edilmiş oluyor. E, tabii bu noktada da özellikle e, böyle bir noktaya da e, orman ve ağaçlandırma noktasına da hizmet etmiş olduğumuz için ayrıca gerçekten gurur duyuyoruz. E, ve özellikle mermer e, faaliyetleri geçici faaliyetler. Yani belli bir süreliğine siz belli bir bölgede e, yeraltı kaynağını tespit edip o kaynağı oradan e, ekonomiye kazandırılma noktasında çalışıyorsunuz. Ve oradaki çalışmanız ekonomik değerini bitirdiği zaman da e, gerekli yönetmelik ve diğer mevzuatlar gereğince de e, bölgeyi ağaçlandırmış oluyoruz. Ama biz tabii bunu beklemeden e, normalde sahamızın ekonomik ömrü e, devam eden bir e, saha, e, hali hazırda işletmeye devam eden bir saha ama biz özellikle e, hem kendi e, adımıza hem de e, sektörümüz adına da bir öncülük olması amacıyla faaliyeti devam eden bir sahada ekonomik değerini yitirmiş olan alanları ağaçlandırarak e, bunun yapılabilirliğini, yapılabileceğini de bir nebze olsun göstermiş oluyoruz. E, ve bu faaliyetlerimiz tabii e, her geçen gün devam ediyor ve devam da etmeyi düşünüyoruz açıkçası.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Peki son olarak eklemek istedikleriniz varsa onları da alalım.
Tabii ki çok e, teşekkür ediyorum yine bu fırsatı verdiğiniz için. E, biz e, sektör olarak, sektör olarak e, elimizden gelenin en fazlasıyla e, ülkemize, milletimize, ekonomimize, Antalya ekonomisine özellikle hizmet etmeye gayret ediyoruz. Ben Antalya ekonomisini bir puzzle'ın parçaları gibi olarak düşünüyorum özellikle ve bu puzzle'ın parçaları içerisinde tarım önemli bir yere sahip, turizm önemli bir yere sahip, sanayimiz önemli bir yere sahip ve yine aynı zamanda da e, mermer sektörü özellikle Antalya için e, vazgeçilemeyecek, Antalya e, ekonomisi için de e, yadsınamayacak derecede öneme sahip bir sektör.
E, bu sektöre de e, gerekli desteklerin, e, gerekli ilginin gösterildiğini ve gösterileceğini de zaman içerisinde inanıyorum. E, bu vesileyle de e, tüm izleyicilere çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, e, mutlu, huzurlu e, yarınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.